Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Hamza Işık. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki Enes Batur Ayaz şarkısı açtı arkadaşlar.
Bir şey yemedim.
Ne?
Hayır.
Ve şimdi o Ayaz şarkısını izleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen Ayaz'ı izleyelim. Açtım arkadaşlar, hadi izleyelim.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Oo Enes abi videomda fişekler patlatıyordun. Şimdi adamları deviyorsun he, iyidir iyi. Enes abi kanalımı izliyorsan lütfen seni sevdiğimi söylüyorum ama videoya devam.
Harca anıları, elinde kalanları solup gider benliğimiz belki kalır. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın. Kalk gülüm koşu, yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar. Özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var, yalan onlar var. Gönlüm yanacak, uzak durma cananım. Hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine
Arkadaşlar burada Enes Batur'u evet terk edilmiş bir ev var, orada oturuyorlar.
elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın.
Burada arkadaşlar ateş veriyor kendine, güç veriyor arkadaşlar.
Hep meyhane köşelerinde kalan
Bıçakla.
Kanalına abone de.
İçinde kanasın, sevginin yarası, umuda ayaz vuracak. Ayaz yine donar umutlar. Siyah sayfaları
Arkadaşlar bakın burada Enes Batur adam, kötü adamlar yani kızı vurmaya çalışıyorlar. Enes Batur'dan fark ediyor, hemen çekiliyor.
donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Anıları elinde kalanları solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları elinde kalanları.
Enes abi bir video daha at. Klip at da izlersin. Ve burada arkadaşlar annesinin mezarlığına geliyor ve annesine çiçek veriyor arkadaşlar. Burada Enes abi yanına geliyor.
Enes abi.
Ay arkadaşlar bakın. Ayaz ve Arzu yazıyordu orada, gördünüz mü?
Oyun.
Ayaz ve Arzu yazıyordu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma ve bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.